Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bazı önemli sorunları irdeleyeceğiz. Net bir şekilde terörü desteklemesi. P K K'ya karşı, teröre karşı operasyon yapabiliriz. Amerikalıları ikna edebiliriz diyor. Bu adam bunu söylüyor. La besleyen zaten Amerika. Devlet içinde de önemli kademelerde zamanında görev yapmış bir isimle konuşurken dedi ki eğer dedi İsveç'in NATO üyeliği de onaylanırsa gerçekten dedi Türkiye İngilizlerin fiili İstanbul işgali vardır biliyorsunuz o milli mücadele. Fiili İstanbul işgalinde İngiliz askerleri Dede Ağaç'tan gelmişti. Şimdi yine Dede Ağaç'ta bir oluşum var. Ne demek istediğimi anlayanlar daha iyi anlayacak. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, birkaç zamandır yoktuk. Sağ olsun soran arkadaşlarımız da vardı. Bazı sağlık problemlerinden dolayı maalesef videolarımıza biraz kısa bir sürede olsa ara vermek zorunda kaldık. Ama kaldığımız yerden dolu dizgin devam ediyoruz. Özellikle dediğim gibi yeni dönemde çok çok önemli gelişmeler var. Biz bugün bu videoda, özellikle şu anki videoda Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bazı önemli sorunları irdeleyeceğiz. Çünkü öyle bir döneme girdik ki Amerika üstü kapalıdan artık yavaş yavaş açığa doğru Türkiye'yi tehdide geçti. Bunu da biz görüyoruz. Blinken'ın yaptığı son ziyaret, hemen ardından Blinken'ın direkt Girit'e gitmesi, orada Yunanistan Dışişleri Bakanı Gerapetritis karşıladı onu. Bir takım önemli konuşmalar yaptılar, bazı planlar vesaire. O peşinden maalesef üzülerek söylüyorum ki dokuz tane şehidimiz geldi. Şimdi bazıları diyor ki bu dokuz tane şehidimizle alakalı efendim fail işte Amerika değil demeye getiriyor. Ben onların akıllarına şaşıyorum. Bir kere onu söyleyeyim. Fail çok net bir şekilde Siyonist İsrail ve Amerika. Bakın çok net, çok net. Yani bu tartışma götürmez. Türkiye arasında şimdi bunlar bir resleşmeye girmiş durumda. Tabii bunları başka bir videoda daha detaylı konuşacağız. Özellikle Mossad'a yapılan, Mossad'ın hücrelerine yapılan bir takım önemli operasyonların arka planını yine anlatacağız. Çünkü bir operasyon daha yapılacak yakın zamanda belli ki. Çözülmeler meydana geldi. Bununla alakalı uyarılar da var. Onları da göreceğiz. Ama Türkiye ile A B D arasındaki şöyle sorunlara bir baktığımızda özellikle güncel sorunlar bağlamında bir, A B D'nin P K K ve Y P G desteği, yani A B D'nin Türkiye'ye karşı net bir şekilde terörü desteklemesi. Güya NATO müttefiğiz. Güya stratejik müttefiğimiz Amerika. Bir sürü şey sayabilirim. İşte sözde Amerika bu konuda Türkiye'ye destek oluyor ya. Ne desteği oluyorsa o da çok enteresan. Evet, destek olduğu bir nokta var. Bu Türkiye'ye karşı oyalama taktikleri, oradaki terör örgütlerini silahlandırma. Bunları hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi bu Türkiye ile Amerika arasında terör örgütlerinin desteklenmesi noktasındaki bu husus birinci sorun olarak ortaya çıkıyor. Yani Amerika orada çok net bir şekilde Suriye'nin kuzeyinde, işte Irak kuzeyinde, özellikle Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın Doğu tarafında inanılmaz derecede bir ordu kurmaya çalışıyor. Taşeron bir ordu ve bu orduyla vekalet savaşları yoluyla güya yarın öbür gün böyle bir bağımsızlık savaşı gibi bir savaş verdirip bölgede sözde o teröristan, hani güvenlik zirvesinde söylenmişti ya, teröristan, teröristan işte o sözde Kürdistan devletini, sözde Kürdistan Federe Devleti'ni kurmak için planlarını hayata geçirmeye çalışıyor. Bu çok tehlikeli. Biz bunu yakından da takip ediyoruz. Daha geçenlerde yaklaşık bir üç hafta falan oldu yeni Amerika Birleşik Devletleri ile Y P G, P Y D kuvvetleri arasında tatbikat oldu. Bakın beraber tatbikat yaptılar. Ya bunlar terör örgütleriyle tatbikat yapıyor. Nerede? Burnumuzun dibinde, Suriye'nin kuzeyinde. Ve hep söylüyorum, <laughs> tank savar eğitimi veriyor. Ve güya o tank savar eğitiminde IŞİD'e karşı P K K'ya Y P G, P Y D verdiği söyleniyor. Alakası yok. P K K'ya orada verilen o tank savar eğitimi net bir şekilde Türkiye'ye karşı veriliyor. IŞİD'in tankı mı var ya? Kimi kandırıyorsunuz? Yani bazı şeyler çok açık. A B D ile Türkiye'nin bu anlamda tarihi hesaplaşması da yavaş yavaş yaklaşıyor. Bunu da söyleyelim. Her ne kadar ana akım medyada döne döne bunu söyleyemeseler de çok net bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin güvenliği noktasında çok büyük yaptığı sıkıntılar var. Terör örgütlerinin desteklenmesi ve nitekim operasyonlarda bunu gösteriyor. Diğer taraftan iki, A B D'nin FETÖ'ye olan desteği. Şimdi terör örgütleri sadece P K K, Y P G değil. Şimdi FETÖ terör örgütü de var ortada. E buna da A B D inanılmaz derecede destek veriyor. Biliyoruz. Hangi birini sayalım ki? on beş Temmuz'a giden süreç, İncirlik'te yapılan planlar, Büyükada'daki planlar, Henry Barkey'ler, efendim diğer hususlar, birçok isim var biliyorsunuz. Groenfeller orada olduğu söyleniyor. E çok önemli isimler var bu planların içinde. Amerika'nın zaten FETÖ elebaşısının Pensilvanya'da olduğunu hepimiz biliyoruz. Amerika zaman zaman bu FETÖ olayını sürekli kullanıyor. Kullanışlı hale Gladio'nun sivil kanadı olarak devam ettiriyor. Bakıyoruz üç numarada S dört yüz meselesi. Şimdi bu da hep bir sorun Amerika'yla. E şimdi biliyorsunuz Türkiye'ye Patriotları vermemişlerdi. Türkiye dedi ki siz Patriotları vermiyorsanız kardeşim yapacak bir şey yok. Ben alternatifsiz bir ülke değilim dedi. Çok da doğru yaptı. S dört yüzleri aldı. Şimdi bakıyoruz S dört yüzler sürekli Türkiye'ye baskı unsuru olarak Amerika tarafından kullanılıyor. İşte sen NATO ülkesisin alamazsın. Sen şöylesin işte S dört yüz alamazsın. E şimdi mesela biz bazen diyoruz ya F on altılar konusunda da alternatifsiz değil. O da var, birazdan geleceğim. E, Su otuz beşleri alır diyoruz. Yine bir takım bazı insanlar S dört yüzlerde olduğu gibi alamaz diyor. <laughs> Ama S dört yüzleri biz o zaman alır dediğimizde bize ya yok siz hayal görüyorsunuz, Türkiye NATO ülkesi nereye S dört yüz alıyor dediğinde aslanlar gibi Türkiye aldı. Ne oldu? İkinci bataryaları da aldı. E şimdi Su otuz beşleri dediğimizde yine aynı grup, aynı güruh NATO severler cemiyetinin üyeleri bize tepki gösteriyor. E, e onu aldığı zaman ne diyeceksiniz? Şimdi Türkiye alternatifsiz değil. Bunu göreceğiz. Diğer husus dört numara Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması. E zaten bu S dört yüzde bağlantılı bir olay. Bunu bahane ederek bizi F otuz beş programından çıkardılar. Parasını ödediğimiz halde hep söylüyorum. F otuz beş programından çıkardılar. Türkiye'yi CAATSA yaptırımlarıyla bu anlamda S dört yüzü aldığından dolayı cezalandırmaya çalıştılar. Bunların hepsini zaten daha önceleri de konuşmuştuk. beş numarada işte bu Türkiye'ye F on altı satışının engellenmesi. Ya bize F on, bak aynı olayı Patriotlardaki olayın hemen hemen benzer hususlarını F on altılarda görüyoruz. Kardeşim sen F on altıları bize vermiyorsun. E, Yunanistan'a veriyorsun ama. Yunanistan'a peyderpey hem de Viper modernizasyonunda hep söylüyorum F on altılar veriliyor. Yunanistan'ın Limni Adası biliyorsun bize çok yakın. Limni Adası, o da hazin bir olay da vardır Lozan'da Limni Adası ile ilgili. Bilenler bilir. E, Limni Adası'na bakıyoruz. Yunanistan'ın anajet üssü karargahı var. Buraya konuşlandırılıyor. Girit'e konuşlandırılıyor. Hep Türkiye'ye yakın yerlerde. Yunanistan ana karasından çok adalarda Türkiye'ye yakın olan yerlere konuşlandırılıyor. E ama Yunanistan'a vermeyi biliyorsunuz. Onu da geçtim. Hadi onu da bir kılıf buluyorlar. Ya Ukrayna NATO ülkesi değil ya. Sen Ukrayna'ya çatır çatır silah veriyorsun. Yani Ukrayna'ya verilen F on altılar veril, hem verilen hem verilecek olanlar. E nasıl olacak şimdi? Anlaşmalar var. F otuz beşten de bahsediyorlar. Ama Türkiye'ye gelince güya stratejik müttefik. Ya toplumu kandırmayın kardeşim. Ana akım medyada da ibrikçi başı gibi hala <laughs> ya milli denilen veya milli sanılan bazı arkadaşlar o kişiyi şimdi burada isim vermeyeceğim, milli bir kişi olarak sanıyorlardı. Sözde işte görüyoruz böyle televizyonlara çıkıyor vesaire konuşmalar yapıyor. E geçenlerde faka bastı bu beyefendi. Dedi ki bu dokuz askerimiz şehit olma hususundan sonra Amerika ile birlikte P K K'ya karşı, teröre karşı operasyon yapabiliriz. Amerikalıları ikna edebiliriz diyor. Bu adam bunu söylüyor. La besleyen zaten Amerika. Besleyen ne? Sen oraya operasyon. Ya bu nasıl bir hayalcilik? Bu nasıl bir Amerikancılık, gizli NATO'culuk? Olacak şey değil yani. Ve bu kişi de milli bir kişi diye ortaya çıkıyor. Videosu çıktı. Evet, ana akım medyada C N N televizyonunda yaptığı açıklamada gördük. E diğer taraftan bakıyoruz, şimdi sorunlara devam edelim. Aslında o olay çok sıkıntılı. Çünkü bir tane de Esenyurt Üniversitesi'nden bir profesör var. O da böyle Batı yanlısı. İşte Batı ile ilişkilerimizi düzeltirsek şehit gelmez. Allah Allah. Demek ki fail o. Açık açık söylemiyorsun da lafı dolandırıp dolandırıp suçu şeye atıyor işte. Yok diyor İran'dır diyor. Yok bilmem Rusya'dır diyor. <laughs> Ya Amerika ile İsrail'i ve Batı'yı görmemek herhalde kör olmak demek. Kimi kandırıyorsunuz? Diğer taraftan bakıyoruz İsveç'in NATO üyeliği meselesi. Evet. En önemli meselelerden biri belli ki bu olacak. Türkiye, evet, Finlandiya'yı bir şekilde onayladı. Tamam. Geçtiğimiz dönem mecliste Finlandiya onaylandı. Şimdi İsveç demir leblebi. Bizim dokuz şehidimizden önceki on iki askerimizin şehit olmasında kullanılan silahlar İsveç yapımı silahlardı. Bazıları. Şimdi sen bu İsveç yapımı silahları orada kullananlar kimden aldığı belli. Bu İsveç'i bize herhangi bir verdiği taahhütün hiçbirini tutmayan, oradaki teröristlerin elebaşlarını, önemli isimlerini, ekonomik olarak orada bağlantılı olan önemli isimleri teslim etmediğin gibi İsveç etmediği gibi diğer taraftan da hiçbir şekilde Türkiye'ye karşı verilen sözler tutulmamışken e, İsveç'in NATO üyeliği şimdi yavaş yavaş meclise geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda maalesef onaylandı. Şimdi meclise geldi. Hep ne diyoruz? Gazi Meclis. Hadi bakalım Gazi Meclis görelim. Eğer İsveç'in, bak çok sevdiğim, tanıdığım, değer verdiğim, devlet içinde de önemli kademelerde zamanında görev yapmış bir isimle konuşurken dedi ki, kendisi çok önemli bir açıklama yaptı bana. Eğer dedi İsveç'in NATO üyeliği de onaylanırsa gerçekten dedi Türkiye yarın öbür gün Türkiye'de çok büyük sıkıntılarda olur şu anlamda. Yani bedel ödetilme anlamında. Yakalanan bölgesel anlamda bölge ülkeleriyle yapılan bir stratejik ittifaklık varken İsveç'in NATO'ya alınmasıyla birlikte Türkiye'ye oluşacak zararlar da var. Ya biz kendimize bir cephe açmış olacağız. Ben diyor hala o diyor Gazi Meclis'ten umudum var. Benim de umudum var arkadaşlar. Yani inşallah onaylamayacak. Biden efendi ne diyor bize? Bunak Biden, pedofili Biden Cumhurbaşkanıyla görüştüğünde Ben istiyorum size F on altıların verilmesini ama işte senato var diyor. Senato vermiyor falan filan, böyle doksan derece yüz seksen derece kıvırıyor dönüyor. Sen de o zaman diyeceksin ki çok basit Türkiye olarak. Ya ben de istiyorum İsveç'in NATO'ya üye olmasını ama bizde de meclis var. Türkiye Büyük Millet Meclisi var diyeceksin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki de gerekli vekillere de gerekli doneler verilecek. Onaylanmayacak bu İsveç'in şeyi. bir Mart tezkeresi gibi onurlu bir duruş sergilemek çok zor olmasa gerek. Bunu yaptığın zaman helal olsun. En başta ben çıkıp söyleyeceğim. Tüm meclisteki milletvekillerine binlerce kez helal. O geç yani geçerse eğer, bak söylemek de istemiyorum. Geçerse o geçtiği o zaman kim, hangi partiler, hangi milletvekilleri ne oy vermiş onu da burada ortaya dökeceğiz. Çünkü bu İsveç'in NATO üyeliği hususu artık sıkıntı yaratmaya başladı. İnşallah kabul olmaz. Diğer taraftan bakıyoruz. Yine A B D ile yaşanan sorunlarda A B D'nin Karadeniz'e inme girişimleri. Israrla Montreux'u delmek isteyen bir A B D var. Bununla alakalı uzun zamandır çalışma yapıyor. Son zamanlarda da Ukrayna-Rusya savaşını bahane ederek Karadeniz'de güya mayın temizleme konusunda çok in-, insani, böyle iyi niyetli yaklaşıyormuş gibi, işte biz mayın temizleme konusunda size destek olabiliriz gibi söylemler var. Kesinlikle zaten Türkiye bunu kabul etmedi. Hatta yine bir, bir ay önce falan Deniz Kuvvetleri Komutanımız Sayın Ercüment Tatlıoğlu Paşa kesinlikle ne NATO'nun ne Amerika'nın dedi burada mayın temizleme hususunda biz desteğini istemiyoruz dedi. Biz zaten dedi Karadeniz ülkeleri kıyıdaşlar olarak bunu kendimiz yapabiliriz. Karadeniz'in, bak çok önemli bir söylemdi bu Ercüment Paşa'nın, Karadeniz'in Orta Doğu olmasını istemiyoruz dedi. Ne demek istediği çok rahat anlaşılıyor. Şu an Karadeniz'e inme planları devam ediyor. Biz en son mayın temizleme konusunda Bulgaristan, Romanya ve Türkiye olarak anlaştık. Rusya zaten bu anlaşmayı destekliyor. Sıkıntı yok ama Romanya, çok bilmiş Romanya, NATO'yu da buna dahil etmek istedi. Şimdi bu sürümcelemede bakalım nasıl olacak. NATO gemileri demek eşittir Amerikan gemileri demek. Amerika güya NATO görev gücü adı altında Karadeniz'e girmeye çalışacak. Karadeniz'de geleceğin en büyük sorunlarından biri olarak ortaya çıkıyor. Şimdi yine bakıyoruz Türkiye-A B D arasındaki sorunlarda A B D'nin Yunanistan'ı silahlandırması. Bununla alakalı artık yani konuşmaktan bile hicap duyuyorum. Belki sayısız, herhalde bir internette şöyle bir bakıyorum canlı yayınlarla birlikte yüzü geçik video var. Yunanistan'la ilgili benim konuştuğum. Bu tarihi uyarılar var. Tek tek net bir şekilde adalardaki silahlanmaları ortaya koyduğumuz videomuz var Politalk'ta. Bütün adalar, Doğu Ege adalarından başlayarak yani Taşoz'dan en aşağıya on iki adaların neyse hepsini alalım böyle Meis'e kadar olan bütün adaları tek tek nerede nasıl bir silahlanma var hepsini anlatmıştım. Şimdi bu silahlandırmada Amerika'nın da payı çok büyük. Yunanistan'ın bu silahlandırılması, adaların silahlandırılması, mesela Semadirek Adası'na iki bin yirmi bir yılında Amerika kendisi tamamen bu işi üstlenerek bir helikopter pisti kuruyor. Yunanistan da zaten dünden razı. Bunun gibi çok husus var. Bu tehlikelere de dikkat çekmiştik. Yine başka bir husus Yunanistan'daki A B D üsleri. Bu da Türkiye-A B D arasındaki sorunların başında geliyor. Yunanistan'daki A B D üsleri ki özellikle Dede Ağaç. Dede Ağaç'taki üs falan değil kardeşim. Dede Ağaç'taki bildiğim büyük ordu yığmışlar. Binlerce tank, hafif zırhlı araçlar, Yanuli Karargahı diye bir karargahta binlerce asker. Yani inanılmaz derecede bir ordu yığmışlar. Çok büyük sıkıntı. Bak İngilizlerin, İngilizlerin fiili İstanbul işgali vardır biliyorsunuz o milli mücadele. Fiili İstanbul işgalinde İngiliz askerleri Dede Ağaç'tan gelmişti. Şimdi yine Dede Ağaç'ta bir oluşum var. Ne demek istediğimi anlayanlar daha iyi anlayacak. Onu da çok dikkatle takip ediyoruz. Diğer taraftan Türkiye-A B D arasındaki sorunlardan Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz ve Ege'de icra edilen tatbikatlar. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin içinde olmadığı ve hatta namluların Türkiye'ye döndüğü tüm tatbikatlarda var. Nabıldina tatbikatı yapılıyor. Meşhurdur bu Nabıldina tatbikatları, her sene yapılır. İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa bu tatbikatlara genelde katılan ülkeler ve bu ülkelerde sürekli Türkiye'ye karşı senaryolar, Türkiye demiyor ama işte Türkiye'yi gösterdiği çok net. Karşı senaryolar, tatbikatlar icra ediliyor. Diğer taraftan Adalar Denizi'nde, yani Ege'de Adalar Denizi'nde yapılan pek çok tatbikatta Yunanistan'la ilgili Amerika'nın beraber yaptığı tatbikatlar var. Mesela çıkarma tatbikatı yapmışlardı adalarda, Midilli'de. E Midilli bizim burnumuzun dibi. Sakız, Sisam buralar burnumuzun dibi. Buralarda sen tatbikat yapıyorsun. Üstelik silahsızlandırılmış ada statüsünde olan yerler. Çok şey sayabilirim. Ya bunlar da bu Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde yani Ege'de yapılan bu tatbikatlar da bu anlamda ilişkileri germektedir. Bakın çok önemli bir şey söyleyip kapatacağım. Global Trend iki bin on beş raporu vardır. Amerika'da çok önemli. C I A'nin İstihbarat Konseyi tarafından hazırlanan bir rapordu bu. Çok önemli. Bu rapor yayınlandı. Bak bu kitapta da var. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Erol Manisalı Hoca çok değerli bir hocamız. Allah rahmet eylesin. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide vefat etmişti. Erol Manisalı Hoca Türkiye ve Küreselleşme kitabında Global Trend raporundan bahsedip uyarılarda bulunuyor ki tarihi uyarılar. O zamandan bu zamana kitabı temin etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Orada Erol Manisalı Hoca çok güzel bahsetmiş. Tehlikeyi söylemiş. Amerika diyor ki o İstihbarat Konseyi raporda iki bin on beşe kadar, iki bin on beşe kadar diyor. Şimdi iki bin on beş iki bin otuz raporunu bekliyoruz. Şimdi onunla ilgili de açıklamalarım olacak. iki bin on beşe kadar olan bu raporda Batı'yı ve Amerika'yı bekleyen en önemli risk ittifak oluşumunda Çin, Rusya, Hindistan ittifakıdır diyor. Çin, Rusya, Hindistan ittifakı büyük bir risktir bizim için diyor. Global Trend raporunda bir şekilde engellememiz lazım diyor. Bugün Hindistan'ın üzerine oynuyorlar işte. Yeni baharat yolu çıkarmaya çalışıyorlar. G yirmi zirvesi, Modi Amerika'yı ziyaret, Amerika'da çok iyi karşılandı diyorlar diye Hindistan. Acaba niye? Bu rapor hala devam mı ediyor? Bu da soru işareti. Biz diyor bunu kendi çıkarlarımız ve kendi kontrolümüz doğrultusunda bu ittifakı yok edip yerine oluşturacağımız ittifakın şu olması lazımdır diyor. Nedir? Türkiye, İsrail, Hindistan. Şimdi iki bin on beşe kadar hazırlanan rapordaki en önemli detaylardan biri bu. Özellikle aldım. E şimdi bu da çok tehlikeli. Yani diyor ki Türkiye, İsrail, Hindistan. Bir ara hatırlıyor musunuz? iki bin yirmi bir yılında İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog Türkiye'yi ziyaret etmişti. Uzun bir aradan sonra, ilk defa uzun bir aradan sonra bir İsrail Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret etmişti. Hatırlayın ya, iki bin yirmi bir olması lazım yani. yirmi iki değil herhalde, yirmi bir. Ne oldu? Sonra bu ziyaretler vesaire, işte gaz akışları, İsrail gazı Türkiye'den geçecek bir sürü olaylar. Efendim buna Hindistan, o zaman baharat yolu yeni yeni konuşuluyordu. Hindistan'da bir şekilde dahil edeceklerdi yeni yol güzergahı üzerinden. Oradan getirilir. Ama ne oldu şimdi? Biliyorsunuz İsrail'de zaten olaylar malum. Siyonist İsrail'in yaptığı Filistin'deki bu zulümden dolayı, birçok olaydan dolayı zaten mümkün değil bir araya gelmek ama adamlar bunu hayal etmiş ve bununla alakalı detaylı rapor yazmış. Biz kendimize uygun olan Asya ve Avrasya'daki ittifakı bu şekilde yapmalıyız. Özellikle Avrasya'da Türkiye, İsrail, Hindistan. Bakın çok çok önemli. Adamlar bu raporlarını sürekli hayata geçirmeye çalışıyorlar. Global Trend iki bin on beşin iki bin on beşe kadar olan rapor bu. Ama iki bin on beşten iki bin otuz yılına kadar olan raporla alakalı da detaylı bir video çekeceğim. Amerika'nın C I A'ya bağlı İstihbarat Konseyi nasıl bir rapor hazırlamış iki bin on beş iki bin otuz raporu. Ondaki parametreleri, bölgedeki dengeleri nasıl kurmuş onu da inşallah başka bir videomuzda çekeceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki sorunları, sorun gördüğünüz, benim atladığım olabilir. Yani ben hemen hemen hepsini almaya çalıştım ama atladıklarımı siz de lütfen yorumlarda belirtin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.